Mesela buradan ha, Müslümanlar kitap, sünnet ve icmanın kat'i deliller olduğuna iman eder. İcma diye bir delil yoktur. O uydurmadır.
Şer'i ameli konuda diyorlar hocam. <clears throat> İcmanı tanımlarken şer'i ameli konuda, itikatta icmadan kim var?
Ya itikatta zaten icmadan bahsetmezler de kendileri.
Böyle bir şey olabilir.
Ama yeri geldiği şey değil. Onu lafta söylerler, fiiliyatta öyle değil. İşte görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi şeyde, bu Tromso'da yaptığımız toplantıda takip edenler görmüştür, böyle iri sakallı birisi sürekli konuşuyordu. Orada icmadan bahsetti. Toplantı sırasında konu başka tarafa kaymasın diye hiç konuşmadım. İşte müminlerin icmaı var. Bu namaz vakitleri konusunda bir icmanın oluştuğunu anlatmaya çalıştı. Ve bir ayeti, bir ayet ve bir de hadisi okudu ki genellikle ondan bahsederler. İşte mümin, e, ümmetim dalalet üzere içtima etmez. Yani sapıklık üzerine birleşmez. Sapıklık üzerine birleşmez ne demek? Aslında la teçtemi'u ümmeti ala dalale, yani hepsi sapıtmaz demektir değil mi? Sapıtmamış bir iki kişi de kalır Allah'a şükür ki onlar var da işte bugün idare ediyor. Efendim? Ha, evet. Ve ma ekserun nasi velev haraste bi müminin diyor Allahü Teala. İnsanların çoğusu inanmaz. Bu ne demektir? Ona dedim ki ya ümmetim hatada birleşir, birleşmezi niye delil getiriyorsun? Ümmetim hakta birleşir diye bir hadis var mı dedim. Sen icmayı hak olarak görmüyor musun? Hakta birleşir diye bir şey olması lazım. Ondan sonra ayet-i kerimeyi okudu. İşte Nisa suresinin yüz yirmi sekiz hep bu ayeti delil okurlar. Evet. Ve men yuşâkikir rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehul huda. Gerçek kendisi için bütünüyle ortaya çıktıktan sonra kim Resul'den uzak kalırsa ve yettebi gayre sebilil mu'min, müminlerin yolundan başka bir yola girerse nuvelli mâ tevella, onu yönlendirdiği yöne çeviririz. Ya bu kafir anlatmıyor mu? Bunun şeyle ne alakası var? Tutuyor oradan ve yettebi gayre sebilil müminin iki kelimeyi çekiyor. Müminlerden başkasının yoluna iki kelimeyi çekiyor.
O da ümmeti Muhammed'in müçtehitleri anlamında.
O da ümmeti Muhammed'in müçtehitleri manasına kullanıyor ve bunu delil olarak alıyor. İcma oluyor. Ona göre hüküm, hüküm bina ediyor. Ya Allahü Teala bu davranışı kendini Allah yerine koymanın da ötesinde bir suç olarak kabul ediyor. Çünkü Allahü Teala ne diyor şeyde Hud suresinde? Kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış ve hakim habir olan Allah tarafından açıklanmıştır. Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Allah ayetin tamamının bir tek ayetin delil alınarak hüküm çıkarılmasını, açıklamaya yapılmasını Allah'tan başkasına kulluk sayarken siz ayetin içinden iki tane kelimeyi cımbızla çekin, ondan bir şey edin, icma diye bir şey oluşturun, ondan sonra da bilmem ne. Bunlar, bunlar kabul edilecek şeyler değil.
Şimdi ondan sonra sünneti ikrar ve kabul etmeyen kimseyi Kur'an'ı da yalanlamış olarak görürler. Ya şimdi yani ittekillâ ya ahi der. <laughs> Ya ben burada tekrar ilan ediyorum. Bu insanlar şeydir, Selefidir ve bunlar Hanbeli mezhebini esas alırlar. İlan ediyorum. Ahmet bin Hanbel hadisçidir. Hanbeli mezhebinden bir konuyu getirin. Aynı konuda bizim yazdığımız yazıyı getirin. Hangimiz hadise yer vermişiz ya da daha çok yer vermişiz, bir ortaya çıkarın bakalım. Buyursunlar, madem bunu yazdılar onu da yazsınlar, hadi bekliyoruz.
İcma kurulu raf edilmiş.
O kadar çok rab edilmiş şeyler var ki sadece o değil. Mesela burada Bakara yüz yirmi altıyı almış. Yudillu bihi kethiren ve yehdi bihi kethiren ve ma yudillu bihi illel fasikin. Allah yoldan çıkmış, çıkmışlardan başkasını onunla saptırmaz. Demek ki insan önce yoldan çıkacak ki Allah onu sapık saymış olsun. Ama bunlara göre ezelden bu iş belirlenmiş. Bak şimdi Bakara şey, e, Tevbe suresinin Tevbe suresinin yüz on dokuzuncu ya da yüz on beş, neyse yüz on beş olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bak yüz on beşinci ayetiymiş. Bakın burada diyor ki Allahü Teala: Ve mâ kânallâhu liyudille kavmen ba'de iz hedâhum. Allah bir topluma yol gösterdikten sonra, yola gelmiş saydıktan sonra onları onları sapık sayması olmaz. Hatta yubeyyine lehum mâ yettekûn, sakınacak şeyleri onlara açık açık gösterinceye kadar. Allah sakın, sapın, sakınacak şeyleri açık açık onlara gösterecek, sonra sapık sayacak ve bu insanları ezelden sapık yazmış olacak. Olacak şey mi yani? Evet. İnna Allah bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilir. İşte şey, o az önce gördük ya, bazı kelamcılar sadece olmayana şey demiş. Ama Arap dilinde olmayana şey denmez. İşte o kelamcılar da bunların dayandığı şeyler, kişiler. Şimdi burada hepinize yönelik ifadeleri var. Diyor ki, bu profesörün ve ondan bu itikadı duyup ik- ikrar ve kabul eden etbaının kafir ve mürted olduklarında şek ve şüphe yoktur. Evet. <laughs> Asfalt yolda yürümek
Akşenerler oradaki selefiler halı sahada maç yaparlar.
Asfalt yolda yürümek bidat, halı sahada maç yapıyor. Yani şimdi
Leküm dinüküm veliyedin diyebilir miyim?
diyeceksin, başka çaren yok da. Şimdi burada burada bir şey daha söylüyor, onu göremedim. Kur'an'ın bir kısmını alıp bir kısmını almıyor diye de suçlamış bizi. Allah rızası için bakın ki bir kısmını alıp bir kısmını almayan biz miyiz, onlar mı? Hatta onda değil. Allah'ın ayetlerini niye yön, şeye göre şey, yaptı, şey yapıyorlar, değerlendiriyorlar? Ondan sonra da sonuçta şunu yazmış. Allah'ım bu profesörü ve etbaını tevbe edip İslam'a geri dönmeye muvaffak kıl. Niye böyle dua ediyorsun? Ezelden bu iş belliyse bu duanın anlamı ne? He?
Hocam laf olsun tarzda da olsun o dua.
Hı. Bu duanın anlamı ne?
Kendi tebaasını teslim alma. Teslim alma.
He? Eğer hidayetleri muradın değilse şerlerini def-ü ref eyle. Kur'an'ına ve dinine olan saldırılarını bertaraf eyle. Allah'ım Kur'an'a saldırı yapıyormuş. Yani şimdi görüyor musunuz arkadaşlar resmi ne kadar, ama ben bu arkada bu Hüseyin Cinsi'ye teşekkür ediyorum. Çünkü nasıl bir yapıyla mücadele ettiğimizi bu orta milletin gözünün önüne serdi. Yani birçok kimse bunu bilmiyordu. Yani şimdiye kadar gizli gizli şey yapılıyordu. Allah'ım onlar sebebiyle bize de gazap etmeden ve şiddetli azabına uğrat uğramaktan sana sığınırız. Ya ezelden varsa niye size gazap etsin?
Kendi tebaasını teslim alma ve emirlerini e, yaptırma diyor.
Çok, evet maalesef.
Operasyonu. Çok atlama var hocam.
Ondan sonra şura son cümlede tehdit. Ben bunu bütün savcılara suç duyurusu olarak buradan söylüyorum. Bizi izleyen bütün savcılara söylüyorum. Üzerimize düşen vacibi yerine getirmek için senden yardım ve tevfik dileriz. Üzerlerine düşen vacip ne? Katli vacip. O da İslam'a yapılmış çok büyük bir iftiradır. Geçen hafta şeydeyken e, o Tromsø'da gazeteciler geldi ve Avrupa'da da enteresan bir şey var, bir yapı var. Şimdi öyle bir yapı oluşturulmuş ki İslam'ı bunlar temsil ediyor. Gazeteci bana sormuyor, ona soruyor. Sorduğu soru ne biliyor musunuz? Dinden dönene ne yapıyorsunuz? O da diyor ki e, icma var diyor, bu konuda bir ittifak var, işte öldürülür diyor. İki gün boyunca şeyin Norveç'teki e, basında bu tartışıldı. Havaalanına gidiyoruz. Dedim ki hani bakalım buna bir şey yapacaklar mı? Uçağa bir numaralı koltuğa oturdum. Bunun anlamını bir düşünün bakalım. Niye o gazeteciler yan yanaydık? Niye bana sormadı da ona sordular?
Biz Avrupa'da bilinmeyen, tanınmayan bir adam değiliz ki. Niye bana sormadılar? Evet, o şey e, hakkını yemeyelim. Norveç e, mil, şey devlet televizyonu bizim oradaki çalışmalarımıza da yer verdi. Yani o bakımdan da teşekkür ederiz. O ayrı. Ama bu şahsın şeyine diyorum. Yani orada çıkıyor. Şimdi dinden döneni öldüreceğiz. Siz Avrupalı olsanız böyle bir dine inanır mısınız? Onun için bunlar ciddi manada destek görüyorlar. Çünkü Avrupalı kendi gençlerini kurtarmak için bunlara destek veriyor.